Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Mount and Blade Warband Warsword Conquest moduna Kaos Krallığı'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şu elemanı biz bir tutalım abi. Bu elemanın adı ne bu arada? Duke Tuabert. Ha tamam, tekrardan giriştik. Şu adamların kalanlarını da temizleyelim. Bu arada ben de size anlatmak istediğim şeyler var. Onları anlatayım. Kaydı bitirdikten sonra şey yaptım arkadaşlar. Çok fazla bir zaman geçmedi aradan. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir saatte falan bitti işim. Şimdi tekrar kayıttayım. Bu kaydı açmadan önce kanaldaki çeşitliliği arttırmak adına yeni bir oyun deneyim dedim. Ryse Son of Rome zaten bilirsiniz, grafik ayarları falan mükemmel oyunun. Steam'e göre en düşük ayarlarda benim o oyunu açabilmem lazım. Peki bana neden şunu söylemiyorsun güzel kardeşim? Oyun kendine en düşük ayarları aldırmıyor ki. Hani grafik ayarlarını en yüksekten çekemiyorsunuz abi. En yüksekten aşağı düşüremiyorsunuz. Oyuna bir girdim, sabit 10 FPS alamıyorum. O derece. Gerçekten o derece rezalet. Galiba benim kanaldaki çeşitliliği arttırmam haram falan ya. Arttırmamam lazım abi. Ölümüne Warband. Ekmek yoksa Warband yiyin abi. Yani Warband, Warband, Warband. Oynamayı ben de seviyorum ama hani ister istemez insan kanalda bir çeşitlilik olsun diyor. Tam yeni bir şeylere girişeceğim. Ulan hevesim kursağımda kalıyor arkadaş ya. Gerçekten üzücü bir durum. Üzücü yani, üzdü. Ki zaten Ryse Son of Rome yeni bir oyun değil. Yani PlayStation'da bildiğim kadarıyla o PlayStation platformunda, konsol platformunda daha önceden belli var olan bir oyun. Bilgisayara geleli fazla uzun zaman olmadı. Yani bilgisayara yeni çıktı sayılır. Yani abi rezillik üstüne rezillik ya. Oyuna bir girdim beyler, sabit 10 FPS alamıyorum. Hadi onu geçtim. Sabit 10 FPS alamamamı geçtim. Sigorta attı oğlum. Sigorta attı lan, bir baktım evin şalterleri inmiş aşağı. Elektrik melektrik komple kapatmış kendini. Abi bu ne, bu bize çok fazla deyip böyle çat diye. Lan harbi bak, evde hiçbir şey çalışmıyor bilgisayar dışında şu an elektriği kullanan. Ve sigorta atıyor abi. Ryse Son of Rome'a girdiğim zaman sigorta atıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Demek ki kasa direkt yanma tehlikesi geçiriyor herhalde. Direkt böyle baktılar ki mangal olacak ortalık. Hemen sigortaya attırdılar tabi. Ya işte arkadaşlar çabalıyoruz da çabala çabala nereye kadar? Benim adamlarım niye bu kadar öldü lan? Abo. Abi yapay zeka sıçtı ya. Yapay zeka sıçtı yemin ederim. Git git dal git dal git dal git. <clears throat> Esirimsin eşek.
Ordunun yarısı bok oldu değil mi? Minotaurlarım falan, Daymanlarım, ogrelerim, yo ogrelerim sağlam duruyor. Da ordunun yarısı bok oldu. Bakalım kimi alabiliriz? Tom Guard, Master, Ryzen, Skeleton Spearman. Bunları almama gerek var mı ya? Ön saflarda savaştırırım. Alayım da bari. Ön saflarda savaştırayım, ne yapayım? Aa, bizim Knight'larımızın bir üstü duruyor mu? Yok, Knight'ın bir üstünü de halletmişler muhtemelen. Gerek yok ya. Şimdi bunları bir saat alıp yerleştireceğim falan, uğraşamam. İyi bari en azından adamları temizlemiş olduk arkadaşlar bu vesileyle. Hemen seviye alan adamlara da terfilerini verelim. Sonra niye adam birikmiyor bende? Adam nasıl biriksin abi bende? Şuna bakar mısın ya? Bir savaşa girdik çıktık, mahvolduk yani. Kesinlikle mahvolduk. Öyle böyle değil hem de. Ama büyük savaştı. Çok büyük savaştı ve büyük bir zafer aldık. Bu da gerçekten güzel bir şey. Ya işte en son geçen iki bölümde çok sağlam sohbet ediyordum ama inanın eğer şu an moral bozukluğundan sohbet edecek şey bulamıyorum. Konu bulamıyorum. Gerçekten moralim bozuldu ya. Böyle hani sürekli eleştiren bir tayfa var ya böyle hani şöyle bir tayfa var abi. Umarım siz onlardan biri değilsinizdir. YouTuber gurmesi sanan, böyle kendini hani eleştirmen sanan, böyle benden artı not olmazsa bu ibnenin kanalı batar havasında olan herifler var. Herif demeye bin şey. Tabii ki bunlar çoluk çocuk da beğenmeyen, eleştiren büyük insanlar da olabilir. Bak eleştiriye saygım sonsuz. Ama şu hani burnu havada bebe geliyor sanki zannedersin o doğduğunda 1080p 60 FPS dünyaya geldi. Tabii ki çocuk olduğu için yani 1080p 60 FPS'e alışması normal. Ne bilgisayar oyunu gördü o işte hani ne Atari çağını gördü ne başka bir şey gördü. Burnunun havada olması normal de böyle gurme gibi abi, YouTuber gurmesi gibi. Bu çektiğiniz videoda neden sadece Warband çekiyorsunuz? Acaba benim kanalın konsepti ne üzerine kurulu? Ha, ben de kanala çeşitlilik getirmek istiyorum da çekmeyi yani şeyi geçtim. Neden bu oyunu çekiyorsun muhabbetini geçtim. Hayatımdan çaldığınız 30 dakikayı geri isteyebilir miyim? En son 20 dakika önce doğdun zaten. İt. Ben nasıl sana 30 dakika geri vereyim? Öncesini nasıl vereyim yani? Embriyoyken ananın karnından mı çekeyim alayım? Ne yapayım? 20 dakika önce doğmuş gelmiş. Hayatımdan çaldığın 30 dakikayı geri istiyorum. Niye? Ben başka oyun istiyordum. Sen Warband çekmişsin. Oldu canım. Kanalın şeyini vereyim sana. Bir istek listesi açayım oraya. Sen ne emredersen o olsun Haşmetlim. Tabii ne demek, ben burada hani okulla birlikte idare etmiyorum zaten. Sen benim patronumsun. Maaşımı falan sen veriyorsun. Ben villa alacağım senin verdiğin maaşla.
Şimdi ağzımı <laughs> bozacağım ya. Ona zaten bir ayrı bir sinirim var. Bugün bir de her şey üst üste gelince benim kafa iyice bir uçtu. Şu Stavgard'a bir gidelim artık, herhalde burayı yağmalayan adam kalmamıştır. Bir kişi mi geliyor? Buranın mili oluşmuş galiba. Mil değirmen de. Ne yapalım buraya başka? Mine yapalım abi. Benim tahminimce bunlar para getirir yani. 10 günde olacak diyor. Tamam. <clears throat> Burayı biz bir geliştirelim. Bu köyle ilişkimizi de ilerletmek istiyorum da. Ya gidip şu an buğday taşıyacak hiç halim yok biliyor musunuz arkadaşlar ya. Hiç havamda değilim yani. İngilizce görevi anlamaya çalışayım. Buğday mı dedi, tahıl mı dedi. Şunu mu dedi, bunu mu dedi. Hiç yani o kafada değilim şu an. Şuradan bir geçelim. Tavernaya bakalım, tavernada sağlam askerler var mı? Ogreler, mogreler. Ha bu arada bu sağlam silah satıyormuş. Çok sağlam silah satıyormuş. Bakalım abi silah silah. Hı. Vay anasının gözü. Harbi çok sağlam zırh satıyormuş da ben memnunum abi zırhımdan ya. Bu sayede de sizin dediğiniz şeyi görmüş olduk abi. Bu çok sağlam silah satan biriymiş. Onu da görmüş olduk. Bunlar kimler? Chaos Dwarf Slaver. Gel lan gel. Gelin oğlum gelin. Hepinize ihtiyacım olacak. Büyük savaşlar verdik. Çok kayıplar verdik. Büyük savaşlarda büyük dayaklar yedik. Benim atlı adamlarım da yamulmuş abi. 10 tane de atlı adam basayım. Çünkü yamulmuşlar yani. Warrior yapacağım size abi. Chaos Dwarf Warrior. Neyse, ne yapalım bakalım. Sizi indirirsem ne oluyor? Chaos Tubiers'ın gerek yok. Bu sis ne abi bu arada? Haritanın üzerindeki bu sis ne? Ya hani yaptığınız hiçbir şeyi beğenmeyen bir tayfa var ya, o sizi gerçekten ayar ediyor. Ben bu arada kendime de kızıyorum arkadaşlar. Kendime kızmıyorum sanmayın. Niye kendime kızıyorum? Kızıyorum. Sizin gibi birçok değerli insan beni desteklerken aradan birkaç tane peçeteden kendi imkanlarıyla doğmuş elemana fırsat veriyorum. Ondan kızıyorum kendime. Yani adam yerine koymamak lazım tabii ki de. Şunu kastetmiyorum bak. Beğenmemek en doğal hakkınız abi. En doğal hakkınız. Orası bir aşikar yani. Ben her şeyi dört dörtlük yapacağım diye bir kaide yok. Siz de her şeyi beğeneceksiniz diye bir kaide yok. Beğenmeyebilirsiniz. Eksiklerim vardır, hatalarım vardır. Orasına amenna. Ama kendini bir bok zanneden böyle hani kendi çapında taht kurmuş elemanlara benden şey yok abi. Saygı yok benden yani. Onu söyleyeyim. Neyse efendim, şunları bir doğrayalım bakalım. Ya son iki bölümde keyfim çok yerindeydi. Bu bölüm bir şok geçirmiş gibi olabilirsiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten moral bozukluğu yani. Kanala çeşitlilik arttıracağım diye, kanala çeşitlilik getireceğim diye ne serisine başlayacağımı şaşırdım artık o derece. Siz düşünün yani. Geçen zaten bir Atari oyununa başlayayım dedim. Metal Gear Solid değil tabii ki. Metal Slug 3. Metal Slug.
Ya Metal Slug 3'e başlayayım dedim abi. Oyun eski oyun yani eski bir oyundan beklenecek her şeyi veriyor. Zorluğu var, şudur budur falan, zaten oyunun oynanış süresi toplamda 1 saat. Ben 1 saat oynayıp bitirdim. 15-13 dakikalık bölümler halinde size sunacağım değil mi? Toplamda 4-5 bölüm sürecek. Yok atma bunu, Allah atma bunu. Hani diğer videoları aksatmıyorum. Onu ekstradan başladım. Hemen başlayıp bitireyim, aradan çıkarayım, ufak bir seri olsun diye. Yok abi yok. Hiçbir şekilde memnun edemiyorsun. Tabi o insanlara saygım var. Çünkü o videonun altına hiçbiri gelip 15 dakikamı geri ver demedi hayatından çaldığın 15 dakikayı. Ya hayatınızdan çalma olarak görüyorsan zaten ne işiniz var? Niye izleyesiniz değil mi? Öyle de bir şey var. Esirimsin kanka. Bu arada bu adamlar ne yapıyor abi? Mitoz bölünme mi geçiriyor? Ben öldürüyorum yenileri geliyor. Ben öldürüyorum yenileri geliyor. Warrior. Chaos Warrior Veratan olacak herhalde ondan sonra. Veteran, Veratan. Neyse şöyle Chaos Knight. Chaos Warrior. Şampiyon. Veteran. Hunter. Hunter'dan da şey oluyor işte. Şundan. Sen bir gel kanka öne. <clears throat> Şuranın hanına da bir gidelim bakalım. Buranın hanından alınabilecek güçlü adamlar var mı? Demolisher'lar var işte Daemonet'ta. Ben tam adını telaffuz edemedim. Ondan var. Onu da aldım. Bakalım şuradan gidelim birkaç köyü yağmalayalım abi. Zaten adamları patlattık yani. Adamları yamulttuk. Daha da çıkıp karşımıza bize meydan okuyamazlar. Çünkü acayip bir patlattık adamların ağzını burnunu. Orası zaten lootlanmış. Ben lootlanmamış mekanlara gidip oraları bir güzel halledeyim. Tekrar varıyor abi. Şampiyon. Şampiyondan varıyor. Şampiyon. Veteran. Hunter. Okey, devam edelim. Şurayı yağmalayalım bir. Orası zaten yağma altında mıydı? Ya bunlar hayatta toplanıp gelemez diyeceğim. Gelirler abi. Gelirlerse de çok kötü olur. Ya mitoz mu geçiriyorsunuz aga? Valla bu adamların sayısı niye bu kadar çok ya? Bu adamların sayısı niye bu kadar çok abi? Niye bir rahat vermiyorlar? Ben de Martel'e vuruyorum abi. Ben de Martel'e vuruyorum. Umarım gelmezler. Yani gelirlerse yandık da. 3800'e al gitsin. Ne yapacağım elimde esir bekletip? Atlı sesi duydum bu arada. Atlı sesi duydum. Sinsi sinsi geliyorlar. Sinsi sinsi geliyor herifler. Bakalım bunlar satılıktı zaten şu kürkten itibaren. Aynen, geri kalanı full ekmek. Kürkten itibaren satılıktı. Burada bir boşluk var. O boşluğa bunlar yerleşecek muhtemelen. O illeri al. Şunları al. Bunları al. Bunu al. Tamam. Bunları da bir gidip satalım şimdi. Lan 85 kişilik ordunla bana mı kafa tutuyorsun ya? Şu an kimseye dalmak istemiyorum abi. Ordumu daha güçlü yapmak istiyorum çünkü. Oo, bu arada 43 kişi. Nereye gidiyorsunuz 43 kişi? Hayırdır? Nereye gidiyorsun? Direkt Stavgard'ı yağmalamaya gidiyorsun değil mi? Sen bir gel buraya lan. Zaten benim yüksek elflere gıcığım var. Gel bir sen. Gel bir sen. Gel. 130'luk o iki adam da geldi benim yanımda. Kanka zaten bak size karşı gıcığım var, tamam mı? Zaten size karşı gıcığım var. Ben bir sizin icabınıza bakayım abi. Kafanıza kafanıza bir vurayım. Da bu sis ne ya? Oyuna sis çöktü resmen. Sis hakim oldu. Evet, bahsedecek bir şey bulamıyorum. Kargıya kafa atmama keyif. İlk defa kargıya kafa atmadım. Kaplana in lan kaplandan. İn o kaplandan. İn konuşacağız. İn konuşacağız. Neden bahsedeyim abi? Ben bahsedecek bir şey bulamıyorum şu an ya. Çünkü şu an gerçekten üzgünüm. Kafayı şeye takmış durumdayım. O Rise Son of Rome'a takmış durumdayım. Ya oyun çok güzel de oyun kendi içinde grafik ayarlarını düşürtmüyor abi. En yükseğe sabitlemiş böyle. Öyle bir şey olabilir mi ya? En yükseğe sabitlenmiş, oynatmıyor kendini. Lan tamam, konsola göre hani en yükseğe sabitle de bari bilgisayarda o ayarı değiştirme hakkımız olsun ya. Neyse, o üzdü ama olsun. Can sağlığı ya. En azından içimde kalmadı. Acaba denese miydim, bir şeyler yapsa mıydım diye. Hani şöyle zannediyorlar ya beni. Yan gelip yatıyor zannediyorlar. Yok abi, yan gelip yatmıyorum. Gerçekten sizler için çabalıyorum yani. Sizin için, kendim için, kendimi daha iyi geliştirebilmek için. Sen de esirimsin. Veteran varıyor. Ve Obsidian Guard oluyor ondan sonra. Herhalde ondan sonra da bu herifler damage memage yemez abi. Champion. Tekrar Champion. Veteran. Atlı Hunter'ların arasına katıl. Güzel. Güzel. Yavaştan orduyu topluyoruz zaten. Şimdi ne yapalım? Ordu toplamaya devam edelim bir yandan da. Al gitsin. Alın kıytırık askerlerinizi, gidin başımdan. Da bu kadar hızlı ordu basmasalar keşke. Çok hoş olur ya. 6 günü kalmış. 6 günde bassın. Bir de buraya okul yapacağım ya. Okul yapayım ki her ay ilişkimiz ilerlesin abi. Bir bir ilişkimiz artsın. Bu arada gruptan seviye alanlar olmuş. Hemen onların seviyelerini verelim. Şampiyonu yanlış yaptık değil mi? Chieftain yapmayacaktım ben. Eskiye dön. Eskiye dön. Veteran. Warrior. Chaos Warrior. Champion. Veteran. Binici. Normal. Sizleri de veterandan mı ilerletsem Hunter'dan? Sizleri ben bir şey yapayım ya. Horseman falan yapayım bakayım oradan nereye gidiliyor. Hep aynı tip askerler yapıp duruyorum. Biraz değişik bir şeyler deneyeyim. Oo, selam kanki. Grubuma 4 tane daha şeytan ilave ederim yani. Alırım bir dal. Güzel olur. Bu arada buranın bir market palasına girelim mi? Aynen abi, buranın biz bir marketine girelim. Önce ben bir şunu alayım. Tereyağını alayım. Şunları satayım be abi.
10.000 gold alınacak. Dile kolay abi. 10.000 gold. Wow. Bitti mi? Bitti. Şimdi bir saniye. Peyniri al dayı. Kurumuş eti al dayı. Başka ne alabilirsin? Bir kurumuş et daha al. Tamam. 13-14 bin dinar para aldık bir de. Zaten para hilesi var da hazıra daha dayanmaz diye çok güzel bir sözümüz var abi. Hazıra daha dayanmaz yani kesinlikle. O yüzden bunların devamlılığını sağlayabilmek lazım. Paranın devamlılığını sağlamak lazım. Zaten bu yüzden Stavgar'da ne yapıyorum ben? Değirmen yaptım. Değirmenin yanı sıra bir de maden yapıyorum ki bana bir faydası dokunsun diye. Her neyse. Şimdi ne yapabiliriz? Bunlar nereye gidiyor abi? Bir yerde kavga mı var? Aynen kavga var. Kavga var, siz niye girmiyorsunuz abi? Tabii ki Chaos Lord'un yardımına koşacağım ben. Çağır emmeni. Kimlere karşı savaşıyoruz reis, bir de onu söylesen. Karşı taraf zaten topu topu 17 kişi. Ben kendi ordumdan memnunum ya. Kendi ordumdan memnunum. Da bunlar ne abi? Bunlar korsanlar muhtemelen. Şu yaya olanlara yaya dalacağım abi. Atla dalmam. Ayıp. Bunlar ne ya? Grubu terk edenler mi? Ya birader bir saniye. Abi kalkan kullanmak istemiyorum. Neden kalkan kullanmak istemiyorum? Aptal kalkan çünkü savunup saldırmıyor, ittiriyor. Ben ittirmesine çok alışık değilim. Aha Minotaur geldi. Al, al konuş al. Al sahibi geldi al. Bir de şürükenleri bir güzel fırlatsam. Aha güzel fırlattım. Allah senin cezanı versin emi. Beni niye tarıyorsunuz ogreler? La ogrelerin beni tarıyor Allah'ım ya Rabbim ya. Herkesin tuttuğu kendine. At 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 at. <laughs> Nasıl iğrenç bir espri yaptım ya. Dur alayım silahlarımı. Herkesin tuttuğu kendine dedim. Bizim ogreler aldırış etmedi bile. Yemin ediyorum <laughs> aldırış etmedi. Öyle bir şey var değil mi bir de şimdi ilkokulda falan. İlkokulda mı ortaokulda mı? Biz lisede bile yapıyorduk gerçi. Tam test çözüyorum, elimde kalem var. Yanımdaki gerizekalı dönüp bana şey diyordu. Samet kardeş ne? Herkesin tuttuğu kendine. Ne? Elimde kalem var. Ne demeye getiriyor? Kalem senin münasip bir yerine ikametgah etsin. Yani çok gereksiz bir espriydi gerçekten. Dalın la birine. Oğlum dalın birine lan. Tutun. Tutun abi tutun. Ahanda tuttum. Ahanda tuttum. Artık adam dövmekten içim dışıma çıktı yeter.
Adam dövmekten bayıldım artık yani. Bir gidip kale male işgal etsek. Kaosların çünkü yapay zeka beni ağlattı resmen yani. Yan tarafta benim köyüm yağmalanıyor. Öteki tarafta adamlar mangal yapıyor. Hiç mangalı bozup geleyim yardım edeyim yok. O yüzden ben hep diyorum siz tek ben hepiniz diye. Neyse birazcık moralim düzeldi gibi. Ne yapalım, yeni projeler olarak artık Warband projelerine yöneliriz. Her zaman yaptığımız gibi. Başka modlara bakarız, senaryolara göz atarız, tadımlık olarak oynarız. Allah Allah. Şunların da bir icabına bakalım. Zaten çatır çutur tarıyoruz abi. Ben artık kale şehir almak istiyorum ya. Abi okçularını mahvedersiniz artık ya. Al kafaya satırı. Al sana şorüken. Şorüken mi? Şorüken değil ya bunlar. Şürüken. Şürüken. Hadouken. Bakalım şu büyüye işliyor mu? İşliyordu, işliyordu neyse. Benim adam gidiyor abi. Savaşı kazandık da böyle bastık gidiyoruz kendi kafamızın dikine göre. Evet. Grubumdaki askerler terfi için hazırmış. Adamlarımdan biri terfi almış. Breseker mi yapacaktım bunları ya? Yo, Horseman yapacaktım bunları. Bunlar şampiyon olacaktı aynen. Bunlar normal gidiyordu. Bu son aldıklarımı Horseman yapacaktım değil mi? Horseman şampiyon falan filan. Öyle ittirecektik. Tamam anladım. Tekrar bir kayıt alayım ben buradan. Gelin şu 79'luğa da bir dal alalım. Almayalım mı? Abi bir şey soracağım. Kale falan işgal etmeye kalksak. 144 kişi. Adam yanımdan geçiyor. Buradayım. Kaçıyor mu benden? Vay be. King Bertoniao'nun Le Angela Castle kalesi. 2-3 kişi. Alabilir miyim? Deneriz be abi. Deneriz be abi. Ne olacak? Kusalt abi. Abi yok ya. Yok. Tower mover yapacaksan. Tower yapacaksan işimiz var ya. Tower'a işimiz var abi. Tower olmaz yani. Tower dedin kalbimi kırdın dayı ya. Tower olmaz. Kurtarmaz kurtarmaz. Tower kurtarmaz yani. Ya bu mu? Bu mu verdiğin? Yağmala ve ateşe ver ya. Bir deri parçası getirmiş herifler ya. Allah'ım ya Rabbim. Gel. Gel lan gel. Oha köylülerdeki cesarete bak abi. Adamlar yürek yemiş valla.
Hadi üzümleri de aldım. Bunlar da para eder abi. Al bakalım. Hoppa, çok güzel. Şunu da al. Tamam. He ne diye geliyorsunuz? Ne diye geliyorsunuz? He sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? O bu üstüme üstüme geliyor. Sen nereye? Sen gel. Sen gel. Hadi hadi hadi. Sıkıştıracaksınız mı üçünüz? Sıkıştıramazsınız. Ben tek tek hallederim. Ben tek tek alırım. Surrender or die. Charge them many. Arkadaşlar lütfen herkes beni izleyebilir mi? Yani yavaş olalım. Yavaş olalım. Sabredin adamlar gelsin ya. Sabredin adamlar gelsin abi. Sabredin adamlar gelsin yani. Şöyle yapalım mı? Piyadeler ve okçular kafa atsın. Süvariler beni izlesin. Biz de süvarilerle yandan dalacağız. Bir avuç süvarim var da gerçi olsun. Kara kış alındı gel gel gel. Şey olsa keşke dombra müziği çalsam. Değil mi? Canlı yayın olsa ben neler neler yapacağım da. Arkadan go abi, arkadan go. Arkacılık yapacağız ben şövalyelerimizle, şeylerimizle, süvarilerimizle. Tamam abi, biz arkacılık yaparken bizim oğlanlar da bastıracak işte piyadeler. Pestir olacaklar ortalıkta. Olay bu yani. Olay bu. Kayıpsız geçeceğiz neredeyse. Çok fazla adamım ölmesin lütfen. Ölenler hani benim adamlarım, tek girdim. Yanımda bir kralla mıralla girmedim abi. Şövalyeyle falan girmedim. O yüzden dikkatli olursak sevinirim. Ya o abi, ben o zaman fırsatçılık yapayım ya. Kim savaştaysa zaten onların kalesi pert durumdadır daha yani. Savaştan yeni çıkmış bir kale varsa o savaştan yeni çıkmış kaleye gideyim ben. Orayı almayı deneyeyim. Çünkü ora genelde daha savunmasız olur. Çok kolay alırım ben rahatlıkla orayı. Hatta kendi krallığımı kurayım diyeceğim de çok İngilizce gerektiriyor ya. Diyalog miyalog var yani. Ah bir de keşke isabet etseydi attığım 20 kılıç darbesinden biri. Senin de aldım aklını. Hop senin de aldım aklını. Hop senin de aldım aklını. Akıl fikir kalmadı adamlarda. İki tane yaralımız var sadece. Olsun, güzel. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Bu arada bu Vigor neymiş? Oo, bir de oradan Best Lord'a gidiyor. Maşallah maşallah. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepiniz vakit ayırdığınız için sağ olun arkadaşlar. Geri kalan askerlere Horseman yapıyorduk zaten. Horseman ne yapıyormuşuz? Horseman şampiyon yapıyormuşuz. Güzel. Yani kısa yoldan süvari birliği bunlar. Güzel güzel. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.